Sunumumuza hepiniz hoş geldiniz. Ben Büşra.
Ben Gizemsu.
Ben Bora.
Bugün sizlere robotik takımımız olan T F L Robotics'ten, yeni kurduğumuz drone ekibimizden ve pandemi sürecinde bir robotik takımının kendi içerisinde sürdürülebilirliğinin korunmasından bahsedeceğiz.
Biz Tekirdağ Fen Lisesi bünyesinde iki bin on dokuzdan beri faaliyet gösteren bir takımız. Vizyonumuz elimizden gelenin en iyisini yaparak zirveye ulaşmak. Misyonumuz ise bu vizyona ulaşma sürecinde gelecek nesillere başarılı bir takım miras bırakmak. Tecrübelerimiz. Size biraz VEX Robotik, Robotics turnuvası tecrübemizden bahsetmek istiyorum. VEX, kırktan fazla ülkede binlerce takımın yarıştığı dünyanın en, en büyük robotik etkinliği. Bu yarışmada her yıl farklı temalar üzerinde öğrencilerin eğlenerek robotik kodlama, robotik ve kodlama öğrenmesi sağlanıyor. Öğrenciler mentorlarından rehberlik alarak yenilikçi robotlar inşa ederek ve yıl boyunca e, rekabet ediyorlar. Turnuvalar yıl boyunca e, yerel, bölgesel ve ulusal kapsamda yapılıyor ve her Nisan ayında VEX Robotics Dünya Şampiyonası'nda sonuçlanıyor. VEX öğrencileri sadece mühendislik ve kodlama alanında geliştirmekle kalmıyor, aynı zamanda ekip çalışması, işbirliği ve proje yönetimi gibi sosyal alanlarda da geliştiriyor. Bizim katıldığımız yılın teması Tower Takeover'dı. Yani sahada bulunan renkli küpleri üst üste koyarak bir kule oluşturmak gerekiyordu. Biz de bunun için robotumuzun kollarına tank paletlerinin bir versiyonunu e, yatay bir şekilde taktık. Böylece robot önünde bulunan küpleri seri bir şekilde çekerek kasasına alabilir hale geldi. Küpleri topladıktan sonra robota yerleştirdiğimiz mekanizma ile robot eğik bir düzlem halinde olan kasayı dikleştirerek küpleri kule halinde dikebiliyordu.
Ben de şimdi size drone takımı kurmaktan bahsedeceğim. Öncelikle dronlarla ilgilenmek uzun zamandan beri kafamızda olan bir şeydi. İstiyorduk dronlarla ilgilenmeyi. Fakat bu takımı pandemi sürecinde kurmamız beraberinde birçok zorluğu getirdi. Öncelikle yazdığımız kodları veya yaptığımız işlemleri fiziksel olarak deneyememek bizim için büyük bir sorundu. Fakat gerekli istek ve gerekli teknolojileri kullanarak bu sorunun üstesinden geldik ve drone takımımızı kurduk. Şimdi genel itibariyle drone teknolojisinden bahsedeceğim. Drone, İHA adıyla da bilinen ve uzaktan kumanda aracılığıyla kontrol edilebilen bir araçtır. Teknofest ve Teknofest gibi çeşitli mecralarda dronlara yönelik e, etkinlikler yarışlar. Ve teknik olarak drone'u kendiniz üretip yarışmada katılabileceğiniz gibi dronlar üzerinde çeşitli işlemler yaparak da yarışmalara katılabilirsiniz. Mesela görüntü işlemi yaparak, aslında bizim drone projemiz de bu görüntü işleme yönünde. Şimdi takımımızda kullandığımız teknolojilerden bahsedeceğim. Öncelikle Python, yazım dili kolay, sade, popüler ve anlaşılır bir dil. Bu sayede projemize en uygun dil olduğunu düşündük ve Python kullanmakta karar kıldık. Bir diğer teknoloji ise görüntü işleme. Görüntü işlemekten, görüntü işlemekten temel olarak bahsedecek olursam, e, bir görsel ya da görseller havuzundan işimize yarayan verileri aldığımız ve kullandığımız bir teknoloji aslında. Görüntü işlemede yaptığımız teorik işlemleri OpenCV'de, bir diğer kullandığımız teknoloji olan OpenCV'de pratiğe döküyoruz. Yani kod haline geçiriyoruz. OpenCV ile de işte bir Python kütüphanesi ve anlattığım gibi pratiğe döküyoruz işlemleri. Bir diğer kullandığımız teknoloji ise GitHub. GitHub diğer yazılımcılarla etkileşim içinde bulunabildiğimiz ve açık kaynak kodlu yazılımlardan, projelerden yararlanabildiğimiz, aynı şekilde bizim de açık kaynak kodlu bir yazılım ya da proje yükleyebildiğimiz bir Git versiyon sistemini kullanan platform.
İçinde bulunduğumuz salgın dönemi takımlar için koordinasyon açısından pek çok sorunu da beraberinde getirdi. Bu sorunların ilki sadece robotik takımlarında değil, hayatın neredeyse her alanında aksamaya neden olan en önemli ve en büyük sorun aslında yüz yüze görüşememek. Biz normalde toplantılarımızı ve çalışmalarımızı okuldaki atölyemizde yapıyorduk ve doğal olarak bir arada olmaya çok alışmıştık. Bu nedenle salgınla birlikte fiziksel olarak bir arada olamamak bizim için biraz zorlu oldu. Bu sorunu çözmek için çeşitli konferans uygulamaları mevcut. Bizim en uygun gördüğümüz uygulama Discord oldu. Çünkü hem güvenlik, hem erişilebilirlik, hem de organize edilebilirlik açısından oldukça kullanışlı ve anlaşılır olduğunu düşündük. Karşılaştığımız bir diğer sorun ise doküman organizasyonu. Proje yaparken özellikle de bir yarışmaya katılacaksanız süreç içerisinde bir sürü belge birikecektir. İşte raporlar, projenin yapımı için gereken kaynaklar, gerekli belgeler vesaire. Bunları en baştan organize etmek en mantıklısı. Özellikle de e, salgın döneminde belgeleri fiziksel olarak derleyemediğimiz için işler oldukça karışıyordu. Bu nedenle biz de bulut teknolojilerini ve dijital platformları organizasyon için kullanmaya karar verdik. Bunun için de Google Drive ve Discord'dan yararlandık. Drive üzerinden takım adına bir dosya oluşturarak bunu tüm üyelerle paylaştık. Böylece gerekli belgeleri ve üyelerin ihtiyaç duyduğu kaynakları tek bir yerde toplamış olduk. Sonrasında bu takım dosyasının içine her proje için ayrı bir klasör, bu klasörlerin içine de ilgili projenin her bir alanı için yine ayrı klasörler oluşturarak bir sistem kurduk. Bu sayede kafa karışıklığını da önlemiş olduk. Discord'da da Drive'da uyguladığımız yöntemi uyguladık. E, takım için bir sunucu açtık ve her proje için gerekli alanlarda chatler ve ses kanalları oluşturduk. Değinmek istediğim son sorun ise e, ekip üyelerinin koordinasyonu. Salgından önce hepimiz aynı okulda olduğumuz için e, müsait olduğumuz saatler sabitti ve e, toplanıp çalışmak bizim için oldukça kolay oluyordu. Fakat karantina ile okul saatleri sürekli değiştiği için başlarda bir türlü toplanamadık. Zaman ilerledikçe ve günlük hayat biraz daha yerine oturdukça tüm üyelere uyan bir program hazırladık. Her hafta cuma akşamı toplanmaya başladık.
Yaptığımız bu toplantılarda önce üstünde çalıştığımız proje adına o hafta kim ne yaptı, neleri tamamladı bunu e, takıma sunduk ve ortaya çıkan sonuçları takım halinde tartıştık. Sonra da bir sonraki toplantıya kadar önümüzdeki haftada nelerin yapılması gerekiyor, neler eksik, neyi kim yapmalı şeklinde bir görev dağılımı yaptık. Bu sayede herkesin elinde bir yol haritası olmuş oldu. Ayrıca düzenli aralıklarla sürekli olarak toplanmak hem motivasyonumuzu korumamıza yardımcı oldu hem de projemizi hızlı ve seri bir şekilde sürdürmemizi sağladı.
Bunlar genel olarak bizim yaşamış olduğumuz sorunlar ve bunların çözümleriydi. Şimdi ise genel olarak bir robotik takımının sürdürülebilirliğinden konuşacağız. Öncelikle bizce sürdürülebilirliğin üç temel kapsamı bulunuyor. Bunlardan bir tanesi bilgi birikimi, diğeri üyeler, diğeri ise maddiyat. Bilgi birikiminde bizler kümülatif yani yığılımlı ilerlemenin doğru olduğu kanaatindeyiz. Bu şekilde aynı zamanda alt dönemlerde de çok güzel kaynaklar oluşturulmuş olabiliyor. Bir diğer kapsam ekip üyeleri. Mezunlar e, yerleri doldurulmadığı müddetçe çok büyük bir sıkıntı oluşturabilir. Ancak bu şekilde biz dönem dönem yeni üyeler alarak ve bunlara güzel bir mentorluk sağlayarak e, ekibin aynı zamanda üye açısından da sürdürülebilir olmasını sağlarsak daha köklü bir takım elde edebiliriz. Diğer bir olay maddiyat ve bunu da aslında sponsorlarla hallediyoruz. Çünkü bazı bağımsız takımlarda ve e, devlet okullarında olan takımlarda maddiyat ne yazık ki sorun olabiliyor. Bunda da aslında kurumlar ve firmalarla ilişkilerimiz, bağlarımız önem taşıyor diyebiliriz. Kapsamların ilkinden bilgi, bilgiyi nasıl oluşturacağız ve en önemlisi bilginin kümülatif olmasını nasıl sağlayacağız? Bizce bunun dört temel yöntemi var. Ee, aslında daha fazla da belki oluşturulabilir fakat biz bunları denedik ve bunların verimli olduğunu düşünüyoruz. Bunlardan ilki mühendislik defterleri. Nitekim siz de takdir edersiniz ki First Robotics veya VEX Robotics gibi yarışmalarda daha çok mekanik işlemlere dayalı e, olaylar döndüğü için mühendislik defterleri istenebiliyor. İstenmediği zamanlarda bile aslında tutmak takıma fayda sağlıyor. Bu defterlerde bizler bir mekanizmada nasıl bir sorun çıktıysa hepsini teker teker anlatıp daha sonra çözümlerini de e, orada belirtiyoruz. Bu aslında bize şunu ifade ediyor. Biz mezun olduktan belki de iki üç yıl sonra alt dönemimiz gelip bizim defterimizi okuyarak belki bir sorunu çözebilir ve aslında ona saatlerini ayırmaktansa sadece beş dakika bir zaman vererek sorunu halledebilir anlamına geliyor. Bu da bir bilgi birikimi oluşturmuş oluyor. Diğer bir yöntem Google Drive. Ee, tabii daha farklı bulut teknolojileri de denebilir ancak biz Drive kullanıyoruz. Birçok projeye katılıyoruz. Kimisi çok iyi geçiyor, kimisi daha ilk aşamada eleniyor. Ama bu başarıyı veya başarısızlığı neyin getirdiğini bizim bilmemiz gerekiyor. Bu noktada da aynı hatayı bir daha yapmamak için tüm dosyaları başarılı veya başarısız fark etmeksizin saklamamız gerektiği düşüncesindeyiz. Bu noktada da hem sizin için bir portföy gibi e, orada depolama olmuş oluyor hem de hata konusunda da kendinizi geliştirmiş oluyorsunuz.
Bir sonraki nokta analiz noktası. Etkinliklere katılıyoruz. Mesela VEX'ten yine örnek verecek olursak bir günde iki üç maç yapıyoruz belki de. Ve bu maçların birbirini tutmuyor. Birisinde daha iyi bir performans sergiliyoruz. Belki maçı kazanıyoruz. Diğerinde çok daha kötü bir olay dönebiliyor. Bunu bilemiyoruz. Ama bu performansımızı etkileyen bir şeylerin olduğu aşikar. Bu noktada da etkinlik esnasında notlar alarak performansınız hakkında bazı verileri kendinize sunabilirsiniz. Ve performansınızı daha sonrasında analiz ederek kendiniz hakkındaki en dürüst gerçekleri öğrenmiş olursunuz. Bunları dosyalayarak diğer turnuvalara daha verimli bir şekilde katılabilirsiniz diye düşünüyoruz. Son olarak GitHub. GitHub aslında yazılımcılarınızın gerçekten hayatını kurtaracak bir noktada. Çünkü GitHub aynı şekilde Bora'nın da bahsettiği gibi hem yazılımcılarla etkileşim halinde olmamızı sağlıyor, hem de bir depolama alanı olarak da kullanılabilir Git versiyon kontrol sistemi sayesinde. Bu noktada da aslında GitHub'a yüklediğiniz bir yazılımı siz o bilgisayarda olmasanız bile kullanabiliyorsunuz anlamına geliyor. Ne yazık ki biz e, takım olarak bunun kötü bir örneğini yaşadık. Çünkü e, Gizemsu'nun bahsettiği gibi biz hep okulda aynı günlerde atölyemizde buluşup e, çalışmalarımızı yapıyorduk ve okulun bize sağlamış olduğu laptopları kullanıyorduk. Oradaki I D E'lerimizde tüm kodlarımız duruyordu. E, fakat pandemi olduğunda herkes eve döndüğünde ne yazık ki e, çoğumuz da yurtlu olduğumuz için, yani aramızda çok fazla kilometre olduğu için e, bir türlü aynı yere gelemedik ve o kodlara bir daha asla erişim sağlayamadık. Bu noktada kodlarımızın bug'ları veya diğer sorunları hakkında düşünemedik, düşünmek istesek bile ve hani hiçbir sorun olmasa bile kodlarımızı geliştirmek, güncellemek istesek yine bunu yapamayacaktık. Bu noktada da size GitHub'ı kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Sürdürülebilirliği aslında evet bahsediyoruz ama neden bu kadar önemli? Aslında önemli olduğu bir nokta kesinlikle finansman olduğunu düşünüyoruz. Çünkü baktığımızda köklü takımların, sürdürülebilirliği yakalamış uzun vadeli takımların daha başarılı olduğunu ve finansman açısından da çok sorun yaşamadığını görüyoruz. Çünkü aslında köklü bir takım demek yılların artık getirdiği tecrübe anlamına geliyor ve ne kadar çok tecrübesi varsa bir sonraki yılda da iyi bir iş çıkarması o kadar muhtemel diyebiliriz. Bu noktada da firmalar ve şirketler e, finansman ve sponsorluk durumlarında e, sürdürülebilir takımlara daha fazla güveniyormuş gibi bir izlenim aldık biz. Peki bu sponsor güvenilirliğini elde etmek için neler yapabiliriz? Bizim düşüncemizde bunun üç temel yöntemi var. Bir tanesi dosya, diğeri vaatler, diğeri ise güncellik. İlk olarak dosyanızı firmaya gönderiyorsunuz ve aslında bu dosya sizin en temel bir tanıtımınız oluyor. Bu dosyada kendinizi ve hedeflerinizi en doğru ve en dürüst şekilde tanıtmanız gerekiyor. Çünkü diyelim ki siz daha çok yeni bir takımsınız, diğer bir ismiyle rookie bir takımsınız ve kendinizi olduğunuzdan daha iyi göstermeye çalışırsanız bu sefer firmalarda gereksiz bir beklenti oluşabilir ve daha sonrasında getirdiğiniz sonuç onların beklentisiyle uyuşmayacağı için muhtemelen aranız pek iyi olmayabilir. Böyle bir şey istemeyiz. O yüzden kendinizi olduğunuz gibi anlatmanızı ve tüm hedeflerinizi söylemeniz gerekiyor bizce.
Bir diğer e, madde vaatler. Biz e, dosyalarda belli bütçeler oluşturuyoruz ve bütçelere göre her planda farklı vaatler oluyor. E, bu vaatlerimizi biz aynen bir şekilde uygulamalıyız. Asla yapamayacağımız bir şeyi vaat olarak sunmamalıyız. Çünkü biz belki de bir maddeyi bile yapmazsak e, sonuç olarak bunu e, bir dürüstlük dışında bir aktivite olacağı için karşı tarafta kötü bir izlenim uyandırabilir. Son olarak güncellik. Yıl bitti, artık tüm yarışmalara katıldınız. Dosyanız artık eskidi. Bu noktada da sizin her sene olacağı gibi dosyanızı güncelleyip başarılı başarısız tüm tecrübelerinizi eklemeniz gerekiyor. Aynı şekilde bir ödül kazandıysanız da bunu eklemelisiniz. Şimdi biz bunlardan bahsettik ama biz T F L Robotics olarak ne yapıyoruz? Bizim dosyamızda aynen bu gördüğünüz gibi. Biz bu dosyayı firmalara göndererek sponsorluk işlerimizi hallediyoruz. Burada bir içindekiler kısmımız var. Devam edelim. İlk olarak hakkımızda bölümünde kendimizi açıkladık. Kimiz, neyiz, hangi yılda kurulduk, kendimizi nasıl ifade ediyoruz? Aslında burada bunları görüyoruz. Bir sonraki sayfada da yeni kurulmuş olan drone takımımızdan bahsediyoruz. Nitekim drone takımını bu yıl kurduk ve daha herhangi bir tanıtım aşamasına çok geçemedi. O yüzden dosyamızda bunu da detaylı bir şekilde anlatma gereği duyduk. Sonrasında biraz kendimizden bahsetmek istedik. Burada danışmanımızı ve ilk sayfada beni görüyoruz. Burada da herkesin hangi alanda çalıştığı ve tam olarak hangi görevleri yaptığı açık ve net bir şekilde gözüküyor. Buradan sonra okulumuz genel olarak yerel firmalarla çalışıyor olsak da, yani çoğu aslında konuştuğumuz firmalar okulumuzu az çok e, biliyor olsa da en azından ismen, e, yine de okulumuzun bir tanıtıma ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Özellikle daha büyük şehirlerde, İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlerde e, bunu yapmak çok da doğru olacaktır diye düşünüyoruz. Okulumuzdan birazcık bahsettik bu sayfada. Sonrasında katılacağımız yarışmalar. Biz ilk e, öncelikli olarak VEX'e katılıyoruz. Ve e, VEX konusunda da artık tam olarak hani VEX'in e, tanımını ve VEX'te öğrencilerin neler yaptığını bu şekilde açıkladık. Daha sonrasında Teknofest. Teknofest'te de aslında bu yıl katıldığımızı söyleyebilirim. O yüzden Teknofest hakkında da belli başlı açıklamalar yapma gereği duyduk. Ve tabii ki de tecrübelerimiz. Biz bu dosyayı hazırladığımızda yaklaşık bir ay önce e, bir süreçti. O yüzden belli başlı şeyleri ekleyemedik. Ancak onları da güncelleyeceğiz. Bunlar bizim bir ay önce e, eklemeye layık gördüğümüz aslında tecrübelerimiz diyebiliriz.
Ve geldik asıl bölüme. Şimdi maddiyat konusunu bizce en başa koymamalısınız. Çünkü hani acelemiz yok aslında, ilk başta bir kendimizi anlatalım sonuç olarak. Biz kimiz, neyiz ki bize sponsor olacaksınız. Ee, biz burada sponsora niçin ihtiyacımız olduğunu e, söylüyoruz. E, çünkü teknoloji de dediğimiz gibi maliyetli bir dal ve e, bunu da karşı tarafa iyi bir şekilde anlatmamız gerekiyor. İlerlediğimizde aslında e, sponsor ihtiyaçlarımızın devamını görüyoruz. Giderlerimiz neler olabilir? Özellikle VEX gibi yarışmalardan işte tema konsepti, yarışma sahası gibi e, giderlerimiz oluyor. Ve biz Tekirdağ'da yaşadığımız için genel olarak ulaşım ve konaklama bizim için çok gerekli oluyor. Çünkü burada herhangi bir yarışma bu şekilde düzenlenmiyor. Sonrasında ise planlarımıza geldik. Bu planlarımız e, bizim aslında dört tane farklı planımız var. Bunlar düşükten yükseğe doğru bronze, silver, gold ve platinum olarak devam ediyor. Biz burada bütçeye göre daha artarak bir sponsorluk vaadi sunuyoruz ve bize vaat nasıl bir bütçe geldiyse ona göre vaatlerimizi uyguluyoruz. Aynı şekilde ekranın sol bölümünde de gözükeceği gibi bizim hesap bilgilerimiz ve derecelerimiz yazıyor. Bunu da firmalarımız detaylandırıp bize bir bilgi sunuyor daha sonrasında. Ve tabii ki son olarak iletişim bölümü ve teşekkür sayfası. Bizim dosyamız bu şekildeydi. Biz böyle bir dosyanın verimli olacağını düşünüyoruz ve genel olarak <clears throat> dosyaların bu şekilde yapıldığı takdirde belli başlı kriterleri sağladığını düşünüyoruz.
Bizi dinlediğiniz ve vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederiz. Sorularınız varsa alabiliriz.
Biz teşekkür ederiz. Dedikleri gibi arkadaşların soruları olan varsa chat bölümünden yazabilirler. Bir iki dakika bekleyelim. Sonrasında kısa bir aradan sonra diğer konuşmacılarla devam edeceğiz.